Herkese merhaba arkadaşlar. Gezegen Solar'dan Sezer ben. Bugün sizlere en çok sorulan sorulardan bir tanesine cevap vermeye çalışacağım. Bir güneş enerjisi sisteminin ev için maliyeti nedir? Arkadaşlar, bir ev sistemi için maliyet hesabı yapabilmemiz için öncelikle evde tüketilecek olan cihazların hepsini tek tek listeyerek günlük tüketim miktarını bulmamız gerekir. Her evin tüketim miktarı aynı olmadığı gibi her eve yapılacak olan güneş enerjisi sistemi de aynı büyüklükte olmayacaktır. Dolayısıyla ilk yapmamız gereken tüketim hesabıdır. Bazı elektrikli el aletlerinin tüketim miktarlarını buraya yazmaya çalıştım. Ortalama bir evde tüketilebilecek olan cihazlar buzdolabı, televizyon, lambalar, telefon şarjları, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, elektrik süpürgesi, fırın gibi cihazlar olabilir. Biz bunlara bugün ortalama olarak bir tüketim değeri yazarak hesap edeceğiz. En önemli tüketim araçlarından bir tanesi buzdolabıdır. Hemen hemen her evde olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Buzdolapları ortalama günlük 1.2 kW elektrik tüketebilmektedir. İkinci olarak aydınlatma sistemleri gelmektedir. Aydınlatma sistemleri daha çok LED ampullerle yapıldığı için biz 10 watt olarak hesap ettik. Bir evde 5 adet 10 watt'tan ortalama günlük yarım kilowatt, 500 watt civarında elektrik tüketmektedir. Çamaşır makinesi A sınıfı olarak 1800 watt hesap ettik. Bulaşık makinesi yine A sınıfı olarak 2000 watt. Laptop bilgisayar 40 watt'tan 5 saat çalışırsa 200 watt gün. Elektrik süpürgesi 1500 watt, 1 saat 1,5 kW gün. Diğer ev aletleri, telefon şarjları, küçük el aletlerini de hesap ettiğimizde yarım kilowatta onların tüketimine verdiğimizde bir günde ortalama bir evin 9.7 kW tükettiğini hesap ettik. Bu tabii ki kullanıcılara göre çok değişmektedir. Örnek verecek olursak çamaşır makinesini günde 2 kez kullananlar olabilir. Bulaşık makinesini günde 2 kez kullananlar olabilir. Tabii ki bu da elektrik miktarını, tüketim miktarını arttıracağı için kurulacak olan güneş enerjisi sisteminin maliyetini de arttıracaktır arkadaşlar. Bu yüzden biz ortalama bir evden hesap ediyoruz. Günlük tüketim miktarını 9.7 kW gün bulduktan sonra ikinci yapmamız gereken şey bu cihazları hangi bölgede kullanacağımızdır. Hangi bölgede kullanacaksak, hangi mevsimde kullanacaksak, en fazla hangi yükleri birlikte kullanacaksak buna göre sistem hesabı yapmalıyız. Biz bölge olarak güneşli olan Antalya bölgesini seçtik. Siz de kendinize göre, yaşadığınız yere, yapacağınız yere göre hesabı tekrar yapmak durumundasınız. Güneş panelleri her bölgede aynı elektriği üretmez. Dolayısıyla biz nereye kurulum yapacaksak ona göre hesap etmeliyiz. Sevgili arkadaşlar, burada örnekte Antalya bölgesini aldık. Antalya bölgesi yazlık 5,5 saat güneşlendiğini varsayarsak 9.7 kW günlük tüketimi 5,5 saat güneşlenmeye böldüğümüzde bizim ihtiyacımız olan panel gücünü vermektedir. Formül şudur. Günlük tüketim miktarı bölü güneşlenme süresi eşittir panel ihtiyacı. Yani panel ihtiyacını bu şekilde bulabiliriz. 1.76 kW'lık bir güneş enerjisi sistemi Antalya bölgesinde saymış olduğumuz elektrikli aletleri çalıştırmaya yetecektir. İkinci olarak akü hesabı. Akü hesabı yaparken opsiyon olarak ne kadar vermek istiyorsak günlük tüketim miktarıyla opsiyon süresini çarpmalıyız. Örnek verecek olursak 9.7 kW günlük bir tüketime 1,5 gün opsiyon vereceksek 9.7 çarpı 1,5 eşittir 14.55 kW'lık depo gücü olması gerekir. Akü gücümüz olması gerekir. Aküyü de şöyle hesap ediyoruz. 100 amperlik bir akü kullanacaksak akü amperi çarpı voltaj eşittir watt cinsinden ne kadar depo ettiği ortaya çıkar. 100 amperlik bir akü 1.2 kW depo ettiğine göre 14.55 kW'ı 12 adet akü ile ortalama olarak depolayabiliriz. Bir diğer hesabımız da invertör hesabı. İnvertör hesabını yaparken kullanacağımız elektrikli cihazların birlikte hangileri kullanılacaksa onların güçlerini toplayarak invertör hesabı yapmamız gerekiyor. Biz örnekte çamaşır makinesinin, buzdolabının, televizyonun, lambaların, telefon şarjının aynı anda kullanılacağını düşünerek bir hesap yaptık. 1800 watt, 200 watt, 200 watt, 500 watt, toplamda 2700 wattlık aynı anda kullanılacak yük var. Dolayısıyla 2700 watt tüketimi rahatlıkla kaldırabilecek bir invertör seçmeliyiz. Bu invertörü de 5 kW olarak seçtik. Bütün malzemelerimizi hesabını yaptıktan sonra paneli 1.76 kW Nasıl bir panel kullanacağız? Arkadaşlar 1.76 kW'lık panel gücünü 10 adet 190 ile da yapabilirken 6 adet 320 ile de yapabiliriz. 275 Watt ile de yapabiliriz. Bu tamamen bize kalmış. Fakat burada maliyeti göz önünde bulundurmak gerekir. Küçük paneller üretimin zor olmasından dolayı birim maliyeti büyük panellere göre daha fazladır. Dolayısıyla büyük panel kullanmak daha ekonomik olacaktır. 6 adet 320 Watt güneş paneli bize yeterli olsa da invertör kayıplarını ve sistem kayıplarını da düşünerek biz 8 adet kullanmayı tavsiye ediyoruz. Ve maliyetimiz de şu şekilde şekilleniyor arkadaşlar. Panellerimiz 110 dolar, akülerimiz 200 dolar, invertörümüz 500 dolar. Bir ev sisteminde kullanacağımız sayıları bunlarla çarptığımızda 880 dolar güneş panellerimiz, 2200 dolar akülerimiz, 500 dolar invertörümüz, toplamda 3580 dolarlık bir maliyet söz konusudur. Arkadaşlar bu maliyetin içerisinde başka harcanması gereken ücretler de vardır. Örnek verecek olursak panelleri monte edeceğimiz konstrüksiyon her yere göre değişir. Güney cephe olan bir çatı ile ters çatı olan bir yere aynı malzeme kullanılmaz. Dolayısıyla fiyatları da aynı olmaz. Bu sizin yapmak istediğiniz yere göre değişecektir. Ortalama olarak genel sistem maliyetinin %10'u gibi düşünebiliriz. Kurulum maliyeti de yine aynı şekildedir. Kurulum yapılacak bölgeye göre, yere göre fiyatları değişiklik gösterebilir. Bu yüzden bir ortalama olarak fiyat veriyorum. Kurulum 300 dolar, demir 200 dolar. Toplamda 4080 dolara böyle bir ev sistemini mal edebiliriz arkadaşlar. Bu maliyetler 2021 yılı için yapılmıştır. İnşallah ileriki zamanlarda maliyetler daha düşerse ev sistemleri daha da ucuzlayacaktır. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.